Merhaba sevgili öğrenciler. Bugün 2. sınıf matematik konularımızdan doğal sayıları en yakın onluğa yuvarlama konusu var. Konuya başlamadan önce sizlere bu bir araç üzerinde onlukları göstermek istedim. Elimde bir mezro dediğimiz terzilerin kullandığı bir araç var. Niye ben bunu getirdim? Bunun üzerinde sayıları görüyorsunuz. Birden başlayarak bu şekilde ilerleyen sayıları görüyorsunuz. Ve onluklar işaretledim onlukları. Onluk demek onar onar giden sayılar demek. Yani 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90 diye böyle giden sayılara biz onluklar diyoruz. Zaten şurada da görüyorsunuz. Yazdım. 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90. Bu şekilde devam ediyor bu sayılar. Peki yuvarlama nasıl yapacağız? Şöyle bir yazılarımıza bakalım, sonra açıklamaya çalışacağım. Birler basamağında 1, 2, 3, 4 olan sayılar önceki onluğa, yani gerideki onluğa yuvarlanıyor. Birler basamağında 5, 6, 7, 8 ve 9 olan sayılar da sonraki onluğa yuvarlanıyor. Hemen şu resim üzerinde sizlere göstermeye çalışayım. Bakın bir kurbağa görüyoruz. Kurbağa taşın üzerine oturmuş ve gölün içinde taşlar var. Taşların en başında 40 sayısı var. En sondaki taşta da 50 sayısı var. Şimdi kurbağanın en yakın kıyıya ulaşması gerekiyor. En yakın kıyıya ulaşabilmesi için üzerinde 40 yazan taşa doğru mu zıplamalı? Yoksa üzerinde 50 yazan taşa doğru mu zıplamalı? Tabii ki siz de tahmin ettiniz. Bakın 44 yazan taşta oturuyor kurbağamız. Geriye dönmeli. Çünkü geriye döndüğünde 1, 2, 3, 4 adım atacak ve 40'a ulaşacak. İleriye gitmek isterse bakın 1, 2, 3, 4, 5, 6 adım atması gerekiyor. Yani 44 sayısı 40'a daha yakın olduğu için 40 yazan taşa zıplamalıdır. 50'ye gitmek istese daha uzak bir yola gidecek. O yüzden zaten 44 sayısının bakın birler basamağında 4 var. Ne demiştik yukarıda? 4 olan sayıya geriye dönmesi lazım. Yani 40'a doğru yuvarlamak lazım. Yuvarlama şu işe yarıyor. Örneğin bir mağazaya gittik. Cebimde benim 70 lira para var. Baktım ki gömlek var. Gömlek almak istiyorum. Bir de küçük bir tişört almak istiyorum. Kendime uygun, fiyatı az olan bir tişört. Gömleğin fiyatına baktım mesela 29 yazıyor.
29 lira gömlek. Tişörtün fiyatında da 18 yazıyor. Şimdi ben bunları acaba cebimde 70 lira para, şuraya 70 lira yazayım. 70 lira para bunlara yetecek mi? Ne yapabilirim? Bunları kafamdan toplamam çok güç olabilir. Yuvarlayarak toplayabilirim. Yani 29'u yuvarlama yaparım. 29 hangi onluğa yakındır? Hemen yanında olunan 30'a yakındır. 29'u 30'a yuvarlayabilirim. 18 de 20'ye yakındır. Onu da 20'ye yuvarlarım. Ve 30 ile 20'yi kafamdan toplamak, zihinden toplamak çok kolay olur. 30 ile 20'yi topladığım zaman ne yapar? İkisi 50 lira yapar. Ha, o zaman derim ki cebimde 70 lira para var. Alacağım gömlek ve tişört 50 lira tutuyor. Demek ki param yetiyor. Yani yuvarlama bu işe yarıyor. Yani zihinden toplama çıkarma yapabilmemize yarıyor. Aşağıdaki sayıları en yakın oldukları onluğa yuvarlayınız diyor. Şimdi 37 sayısı bakın nerede? 30 ile 40'ın arasında. Şurada görüyorsunuz. Ve ne demiştik? Birler basamağına bakıyoruz. Bakın birler basamağında 7 var. 5 ve 5'ten büyük olan sayılar, birler basamağında 5, 6, 7, 8 ve 9 olan sayılar ileriye gidecekti. 37 ileride kim var? 40 var. O zaman 37 kime gitmeli? 40'a yuvarlanmalı. Hemen şuraya 40 yazalım. Peki 41 sayısı nerede? 40 ile 50'nin arasında. Ve 41'i görüyoruz. Bakın 40'a çok yakın. 50'ye gidemez. 50 çok uzakta. Ve birler basamağında bakın 1 var. Ne demiştik az önce? Birler basamağında 1, 2, 3 ve 4 olan sayılar geriye dönerler demiştik. Ve 41'in birler basamağında 1 var. 1 geriye dönüyor. Kime dönüyor? 40'a dönüyor. Ve buraya 40 yazıyorum. Sırada 25 var. 25 nerede? Yine mezurumuzun üstünden bakalım. Bakın 20 ile 30'un arasında. Ve 25 tam ortada sevgili öğrenciler. Ama tam ortada olan sayılar geri geri gitmek zor olduğu için ileriye giderler. İleriye gitmek daha kolaydır çünkü. Mesela şöyle diyeyim size. 25 30'a gitmek istediğinde 1, 2, 3, 4, 5 adım atıyor. Geriye dönmüş olsa 1, 2, 3, 4, 5 adım atıyor. İki tarafa da eşit uzaklıkta, tam ortada. Ama tam ortada olan sayılar ileriye giderler çünkü ileriye gitmek daha kolaydır. Hani sizler de hatırlayın. Yürüyüş yaparken ileriye doğru yürümek mi kolay yoksa geri geri yürümek mi kolay? Tabii ki ileriye doğru yürümek kolay olduğu için 25 sayısı kime gidiyor? 30'a yuvarlanıyor ve ben buraya 30 yazıyorum. Tabii yazamadım. Kağıt kaydı. Şöyle düzeltiyorum. Sıra geldi 63'e. Bakın 63 nerede? 60 ile 70'in arasında. Burada.
Ve birler basamağında 3 var. Birler basamağında 3 olduğunda geriye dönüyordu. Ve 63 sayımız 60'a yuvarlanıyor. Hemen şöyle yapalım. Sıra geldi 52'ye. 52, 50 ile 60'ın arasında yine bakın şurada ve birler basamağında 2 var. 2 geriye dönüyor. Yani 50'ye dönüyor. Hemen şuraya 50 yazalım. 49, 40 ile 50'nin arasında hemen şurada. Zaten 50'ye yakın olduğunu sizler de fark ettiniz. Ve 50'ye yuvarlanır. 74'e bakalım. Nerede? 70 ile 80'in arasında ve şurada bulunuyor. Birler basamağında 4 olduğu için geriye dönmesi gerekir. O zaman 70'e yuvarlıyoruz. 18 az önce de yapmıştık. 18 10 ile 20'nin arasında ve 20'ye daha yakın. O zaman 18 sayısını 20'ye yuvarladık. Bu şekilde yaptık. Aşağıdaki sayı doğrusunda harflerin bulunduğu sayıların hangi onluğa yakın olduğunu işaretleyiniz. Bakın A harfi 13'ü gösteriyor. 13'ü yuvarlayacağız. 10'a mı yuvarlayalım, 20'ye mi yuvarlayalım? Neydi kuralımız? Birler basamağına bakıyoruz. 3 var. 3 o zaman geriye döneceği için 10'a yuvarlanır. Biz bu 10'u işaretleyelim. Şöyle yuvarlak içine alalım. Tekrar kuralımızı hatırlatıyorum. Hemen şurada hatırlatayım olmazsa. Birler basamağında 1, 2, 3 ve 4 olan sayılar geriye dönüyor. Şöyle bir daha göstereyim. Birler basamağında 5, 6, 7, 8, 9 olan sayılar ise ileriye gidiyorlar. Onu da şöyle çizelim. Ve D harfine bakalım. D harfi nerede? 38'i gösteriyor. Birler basamağında 8 olduğu için 5'ten büyük olanlar ileriye gidiyordu. Yani 40'a yuvarlamak gerekiyor. Cevabımız 40 oluyor. Geldik son alıştırmamıza. Aşağıdaki kirazların yapraklarında yazan sayıları en yakın olduğu onluğu bularak boyayınız diyor. Ben boyamayacağım. Sadece yuvarlak içine işaretleyeceğim. Zaman kaybetmemek için, videonun uzun olmaması için. 26'nın birler basamağında kim var? 6 var. 6 nereye gidiyor? İleriye gidiyor. 20'den sonra kim gelir? 30 gelir tabii ki. O zaman 30'a yuvarlanıyor. 53'e bakalım. Birler basamağında 3 var. 3 geriye döndüğü için 50'ye yuvarlanır. En yakın 50 var. 19 birler basamağında 9 var. İleriye gider. Şuradan görüyoruz. 19 hangi onluk var ileride? 20 var. 82 birler basamağında 2 var ve geriye döner. Zaten buradan görüyoruz 80 olduğunu. Şöyle 80'i işaretleyelim. 94 birler basamağında 4 olduğu için geriye dönüyor ve 90'a dönüyor.
Bakın burasını yanlış yazmışlar zaten. 90'dan sonra 100 olması lazımdı. Yani şuraya 100 olması lazımdı. Yanlış yazılmış. Onu düzeltelim. 90'a mı gider, 100'e mi gider? Tabii ki 90'a gider. Ha burada şunu da göstermiş olayım size. Bunu 3. sınıfta öğreneceksiniz gerçi ama olsun. 100 sayısı hem onlukların içinde sayılır hem de yüzlüklerle sayılır. Yani 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90, 100 bunlar onar onar giden sayılar onluk oluyor. Bir de yüzlükler var. 100, 200, 300, 400, 500 diye gidenler. 100 sayısı hem onluklarla sayılıyor hem de yüzlüklerle sayılıyor. Biz şimdi onlukları işlediğimize göre onluklara devam edelim. 38 sayısının birler basamağında 8 var ve ileriye gitmesi lazım. Bakın burada 30'u görüyoruz. 30'dan sonra ileride kim olabilir? 40 olabilir. Yani bunu neden gösteriyorum? Bazen öğrenciler 38'in hangi onluğa gittiğini tam ayırt edemiyorlar. Bazıları diyor işte öğretmenim 50'ye gider, 60'a gider. Hayır öyle değil. 30'dan sonra kim geliyor? 40 geliyor. Tabii ki 40'a gider. Buna dikkat edelim. 11'in birler basamağında 1 var. Tabii ki geriye gidiyor. 10'a gidiyor. Son alıştırmamız birler basamağında 5 var. 5 ileriye gidiyordu. 60'tan sonra bakın 60 var. Onluk olarak kim var ileride? 70 sayısı var. O zaman 70'e gidecek. Ve bu şekilde alıştırmamızı yapmış olduk. Her zaman olduğu gibi sizlere iyi çalışmalar, derslerinizde başarılar diliyorum. Hoşça kalın.